Kan şekeri takibi, şeker hastalığının kontrol altında tutulmasında, tedavinin gidişatı ve başarısının izlenmesinde, dolayısıyla şeker hastalığının yaratacağı tüm risklerin kontrolü ve önlenmesinde hayati bir role sahiptir. Cihazınızı ayarlamak, hazırlamak ve ölçüm yapmak için kullanım kılavuzunda yer alan adımları takip edin. Bu filmde size doğru kan şekeri ölçümü için uygulama basamaklarını ve bazı pratik bilgileri göstererek anlatacağız. Hazırlık aşaması. Kan şekeri ölçüm cihazının test şeridinin, parmağınızı deleceğiniz aletin hazır ve çalışır durumda olduğundan emin olun. Ellerinizi ılık su ve sabunla yıkayın. Parmak ucunuzu delmeden önce ellerinizin soğuk olmamasına dikkat edin. Gerekirse kan dolaşımını arttırmak için kan örneği alacağınız parmağınızı ovalayın. Kan alınacak parmak ucunu alkollü pamukla silin ve sonra kurumasını bekleyin. Test şeridinin son kullanma tarihini kontrol edin. Geçmiş tarihli test şeridi kullanmayın. Test şeridi kutusundan bir adet şerit alın. Cihazı açtıktan sonra test şeridinin sarı alanın olmayan kısmını ölçüm cihazına yerleştirin ve kısa bip sesinin çıkmasını ve ekranda şerit resminin görünmesini bekleyin. Cihazın çalıştırılması, parmağın delinmesi ve test şeridine kan damlatılması. Delici aleti parmak ucunuza batırın. Mümkün olduğunca yeni bir delici iğne kullanın. Bu hem acıyı hem cilt enfeksiyonu riskini azaltır. Sürekli aynı parmağı delmek yerine farklı parmaklarınızı kullanın. Parmağınıza hafif basınç oluşturarak oluşan ilk kan damlasını silip ikinci damlayı test şeridinin üzerinde yer alan sarı alana ekranda damla işaretini görünce damlatın. Dikkat! Kanı test şeridine damlatırken parmağınızın test alanına doğrudan dokunmamasına dikkat edin. Kanı damlatırken sarı kısmın tamamen kanla kaplanmasına dikkat edin. Eğer şeritteki sarı kısmın üzerine çok az kan damlarsa ne yapmalısınız? Test alanında yeterli kan oluşana kadar tekrar yeni damla oluşturup damlatmayı denemeyin. Bu hatalı sonuçlara yol açabilir. Bunun yerine yeni bir test şeridi alıp onun üstüne yeterli miktarda kanı damlatarak devam edin. Delmiş olduğunuz parmak ucuna temiz pamukla baskı uygulayın. Cihazın uzun bir bip sesi çıkarmasını ve sonrasında ekranda kan şekeri değerinizin görünmesini bekleyin. Kan şekeri ölçüm sonucunuzu bu tür bilgilerinizi not ettiğiniz bir deftere ya da cep telefonunuza kaydedin. Kan şekeri değerinizle birlikte açlık tokluk durumunuzu ve tarih saat bilgisini kaydetmeyi unutmayın. Ölçüm sırasında cihazınız hata mesajı verirse sorunu gidermek için kullanım kılavuzundan faydalanın.